Anime Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Hazırsanız başlıyorum. Konosuba dördüncü sezonun onayı aldı. Detective Conan One-Eyed Flashback filmi on sekiz Nisan'da yayınlanacak. DanMachi beşinci sezonu bu hafta on beşinci bölümle birlikte bitiyor. Ninja versus. Yakuza anime adaptasyonu duyuruldu. Saga of Tanya the Evil ikinci sezonu iki bin yirmi altı yılında yayınlanacak. MAPPA tarafından üretilen, yönetmen koltuğunda John Wick'in ve Cowboy Bebop'un yönetmeninin bulunduğu Lazarus beş Nisan'da yayınlanacak. Yapım on üç bölüm olarak listelendi. Demon Slayer Infinity Castle Arc birinci filmi Japon sinemalarında on sekiz Temmuz'da yayınlanacak. Sızıntılara göre Solo Leveling üçüncü sezon prodüksiyonu henüz başlamadı. Dandadan iki bin yirmi dört yılının Temmuz-Aralık döneminde Netflix'te en çok izlenen anime oldu. Takip et. Haikyuu serisi için bir film ve özel bir anime projesi yayınlanacağı açıklandı. Film için versus The Little Giant, Special için ise Where Monsters Go ismi belirlendi. Betrayed by the Hero, I Formed a Milk Party with His Mom, light novel ve mangası yedi yüz bin kopya sattı. Japon bir üniversite öğrencisi Bocchi the Rock anahtarlığı sattığı için tutuklandı. Yaiba Samurai Legends serisinin otuz yılın ardından beş Nisan tarihinde yeniden yapımı yayınlanacak. The Unaware Atelier Master animesi altı Nisan'da yayınlanacak. Trapped in a Dating Sim ikinci sezonu iki bin yirmi altı yılında yayınlanacak. I Want to Love You Till Your Dying Day animesi duyuruldu. Wistoria ikinci sezonu on iki bölüm olarak listelendi. Bugünlük haberler bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.